Arkadaşlar bugün Ece arkadaşım ve kardeşimle beraber e, ya
Ben?
Muti muti.
oğlum başladık ya.
<laughs>
<laughs>
Geçti.
Muti.
Bir daha. beş ve beş açın.
Evet.
Tamam, beş ve beş aç.
Gir.
Ya da dostluk maçı aç.
Yok dur.
Bekle.
V S atalım.
V S V S.
Evet.
Ben V S'de herkese geçeyim.
Tamam. Ben de bir girişim yapayım mı?
Ya
Dostluk savaşı.
Ha?
oğlum hep beraber dört kişi dostluk maçı atalım. iki ve iki.
Hayır V S atalım.
V S V S.
Selam YouTube.
Beni de alın.
Bunu yaptınız.
Te, hesaplaşma oynayalım, tek hesaplaşma.
Beni alma.
Bak şimdi kafatası deriz.
Ben iki dakika bir maça girip çıkıyorum.
Bu değil.
Hayır.
Beni bir al, beni bir al.
Bu kim? Ha o sen mi? Ha tamam dur. Ama dur da bir.
Hiçbir şey demeyin, ben iki dakika gir çık
Kabul et beni.
Tamam attım.
yapıyorum maça. Ay, yanlış göreve girdim.
Heh, tamam. E sen sen de gir. Gir.
Tek hesaplaşma yapma.
Ben iki dakika maça girip çıkıyorum, siz oynayın.
He da. Na. Ya sen gir.
<gasps> Oynama gelen adama bak. Neyse ben bir açıklamayı yapayım. Kuzenimden uzak olduğum için bugün arkadaşlarımla video çekiyorum. Ama akşam altıda kuzenlerimle olan, ay kuzenimle olan videoyu göndereceğim.
Attım ya sen kabul et.
Bu kadar.
Dur ben kendime bir karakter alayım.
Görüşmemek üzere. Geri git, geber. Ağla.
Benim benimkinin sesini duydunuz mu benim?
Gavurlar.
Ağla.
Hayır.
Eh. Ay ölüyorum.
Sakın söyleme şu anda.
Hadi başlıyorum ha.
Çok kötü bir oyuncuyum ya.
Ha bu koltuğu ben en son yapacağım ben şu. Kaç?
Pas al, pas al, pas al. Vur.
Tamam dur. Sen sen bir sessiz ol, biz bir başlayalım.
Oh.
Bakmayın ha kimse.
Biz başlayalım. Ee, videoya başlıyoruz ya, hazır ol.
Hayır videoya başlamayalım. Ama Ecesiz olmaz.
Aa, öldüm.
Tamam onu da bir dahaki tur gelecek deriz de.
Tamam.
Evet evet.
Ha daha daha dön.
üç.
Bir dakika bir bakayım haritaya.
Bu olsun.
Neyse bu kısımları sonra keserim ben ya.
Hadi üç, iki, bir başla.
Oley.
Hadi tıkla hazır.
Bir dakika.
Gol.
Hazır.
Karakter seçemedim. Oğlum beni bir acele ettirmeyin bir dakika.
Helal be. Adam be. Adamın dibi be.
Benimkine ne oldu?
Ben biraz uzun sürer. Pardon. Ama şeyleri ayarlamam lazım.
Bir tur daha girsem.
<laughs> Dur ben de ayarlayayım. İyi hatırlattın bana.
Ben hemen bak çok çok az kupam kalmış şurada. on yedi bin olup geliyorum.
Yok o kadar da olmaz.
Yo, gerçekten seksen sekizim.
Ya hayır, o zaman biz başlayalım hadi.
Siz başlayın tabii.
Ben başlayayım.
Tamam başlayalım.
Bu arada Yusuf'un
Tamam sessiz
Ben hazırım.
kanalına da bakın.
ol bir.
Tamam.
üç.
Tamam üç iki bir sus.
Hayır sus bir. Tamam ben başlatıyorum.
Bekle dur.
Ya dur sen de. üç, iki, bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa arkadaşım ve kardeşimle beraber V S atacağız. Şöyle botları da kapatayım. üç üç kişi V S atalım.
Ben yokum değil mi? <laughs>
Yalnız bu kanalda e, yani bizi görmemiş olabilirsiniz çünkü bu Ece'nin kanalı aslında. Ece bir iki maç sonra yanımıza gelebilecek. O yüzden ilk maçları biz atıyoruz. V S atıyoruz üç kişi. E, iyi eğlenceler.
Ben şu an kupa kasıyorum. Bu arada ben Yusuf senin e, hesabı açıklamaya koyarım.
Ece de yanımızda.
Aman dakika geber.
Hadi bak, oha herkes yan yana.
Allah geber.
Oğlum yani herkes aynı yerde doğrudan.
Uy.
<laughs> Oha buralar bana kaldı.
Ay öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Hayırdır Yaser?
Vur. Oha.
Yaser bak seni var ya. Yaser.
Ezik Mecit harbi.
Arkadaşlar varsa ağzını
Ezik Macit ya.
Yaser yapma Yaser. Lütfen Yaser. Beni seviyorsan.
tam
Yazık ya.
Gel lan buraya.
Seni seni
Beynine yazık oğlum ya.
oğlum sana yüz göstermiyor.
Neyse bir go. Arthur helal.
Arkadaşlar onlar orada kapışıyor.
Helal paçi helal.
Ben burada.
Kestim.
Ben buradayım.
Ne oldu Yaser?
Ağla.
Arkadaşlık ettim sen beni kestin.
Ha ha ha. Bu işler böyle. Hiçbir zaman aldanmayacaksın.
Abim
Ağla.
<laughs>
öldüremezsin.
Oş.
Siz kötü müsünüz?
Gel lan.
Oo, Ezik Macit gol attı.
Oğlum ben ne kadar kötü oynuyorum.
Edgar da çok kötü.
Allah'ım her şeyi bastım.
Evet şimdi Yusuf'u kesişimi izleyin.
Hadi bakalım.
Gel bak on üç yüklük.
Baba. Ulan desası bir bok gelmedi ya.
Kesemeyişimi yani. Olsun, güzel maçtı.
Ve bu maçı ben kazandım. Bu turu ben kazandım. Ee, Ece geliyor musun?
Hayır. <laughs> Bir sonraki tur kesin evet.
Tamam, bir sonraki tur Ece de geliyor. Karakter değiştirelim.
Bütün karakterler max'la.
Bence de değişti.
Ha, e, kardeş hazır ver.
E ben oynayayım.
Yaser hazır ver.
Ah.
Ben
Ama çok konuşuyorsun.
Dur bekle beni be.
Ben bu turu saymayacağım ya. Herkes çok konuşuyor.
Harbiden İpek
Bence de.
Ben ne yapayım?
konuşma ya.
Bak
Oğlum sen yoksun videoda.
Kendi videomu çekiyorum ama.
Sen hep konuşma.
açıklamayı açıklamayı ben
Hesabı açtı.
Sen hayır.
yapabilir miyim?
Sen ben bunu kendi kanalıma yükleyeceğim. E, Ece'nin kanalı falan demeyin.
Ha, kendi kanalına mı yükleyeceğim?
Evet.
Ben yok muyum burada? Ayıp.
Önce aşamayı
Evet sen konuşunca olmuyor sen.
<laughs>
<laughs>
Tamam, ben insan dışı bir varlığım, evet kabul ediyorum.
Evet öylesin. <laughs>
Hadi ya sen.
Bir tane vururum elimin
Search.
Hadi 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 hadi.
tersiyle var ya.
Surge Protector.
Search.
Sur burada dur.
Başlıyorum.
Kimler?
Ya sessiz olun.
Tamam.
Herkes bir susabilir mi?
Okey.
Bir, iki, üç, dört.
üç iki bir.
Üç.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa kankam ve e, kardeşimle beraber V S atacağız tek hesaplaşmada. Haritada bu. Hemen başlayalım. Başladık.
Vallahi karşı rak- rakibin çok şanslı olacağını düşünmüyorum. Olabilir. Allah ne verdiyse yarışacağız değil mi gençler?
Evet gençler. Abi geliyorum. Ece'liyim ben.
Ben vallahi pusacağım. Bir iki kutu kıracağım.
Ya Mustafa pusuyormuş.
Abi, abi.
Tamam.
Ben hesaplaşmaya kalmayı bekleyeceğim. O ikisi birbirlerini kessinler.
Neredesin?
İnşallah yani.
Aa Yaser ne haber?
İyi.
Ben Leon'um. <laughs>
Aferin.
Yaser.
Herkes birbirinin karakterlerini biliyor.
Yaser.
Pardon lan, kutuyu kıracaktım.
Hı hı, dur bir çekil.
Aa, bunlar takım oldular.
Ya öyle olmadım.
Yok ters.
Ben onu kandırdım yük almak için. <laughs> Benimki acayip kasıyor, ben kaç.
Gel gel seni bir yiyeyim.
Hiper şarjında olursa. <laughs>
Gel lan.
Oğlum nasıl bir şey?
Senin senin şansın yok kanka.
Biliyorum.
Ben seni öyle bir alırım ki. Evet, şimdi Surge yeteneklerimi izlemenizi istiyorum. Gel gel buraya. Ne oldu? Gel gel gel.
Ya. İki efsanevi karşılaştı. Abi.
Surge Protector lan. Lan bu değilmiş. Bir dakika. Ya beni şu an çok kötü trollendi, trolledin.
Sana klan.
Bunun karşılığı kötü gelecek.
Allah. Pis vurdun.
İşte bu.
Ve bu turu Mustafa kazandı.
Adam olacaksın. Tabii ki de.
Alın ulan beni.
Arkadaşlar ben gerçekten
Şu
Yarım saattir
karakter...
an arkadaşlar e, Ece yoktu.
sessiz sessiz konuşuyorum.
Şimdi Ece de geldi.
Konuşamıyorum da.
Ben bir karakter değiştirmem gerekiyor.
Aa. Takım dolu lan.
Bir dakika, Ece nerede? Botu botu
Takım dolu takım.
Ha ha tamam, botu aç.
hayır botu botu aç.
Gel.
Ece'yi davet et. Heh, tamam.
Tamam e, şimdi olan çift hesaplaşma da oynayabiliriz.
Çift olmasın ya.
Hmm, bir dakika.
Tekli oynarım,
Tamam tamam.
Bir
tek tek.
Tamam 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 tamam
dakika ya.
Tamam.
tamam.
Tamam, herkes karakterlerini seçsin, hazır versin. Hazır, hadi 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 hadi.
Hazırız.
Bir dakika. Tamam.
Başla Ece.
One, two, three.
Yalnız gençler, Yusuf Miko aldı, dikkat.
Oo, Miko.
Oh, ne oluyor?
Abimin Miko alması.
Evet, Ece mega almış, sıkıntı. Yasir'i yine keserim.
<laughs>
Aha, Yusuf'la karşılaştım.
I am the best. Şaka şaka.
Ece var ya.
He.
Abi, abi.
Ne oldu?
Ne var?
Abi bana yanıma gelsene bak yumruklarım.
Zoruna mı gitti? Ay çok şanslı bir yerdeymişim.
Sen kimi yumrukladın?
Sadece bir kutu var.
Kutuyu.
Evet. Arkadaşlar ben burada rahat rahat kesiyorum. Kaç. <laughs>
Ya o nasıl ses ya?
Hello. <laughs> Hello.
Gel gel gel.
I am coming.
Ama sen değil, sen değil.
Hello.
Oğlum sen...
I am coming.
Gel. Ay.
Oo.
Hoppa.
Gel gel Yaser, korktun mu? Gel.
Kalk kalk kalk. Sen yanıma gel.
<laughs>
Sen yanıma gel.
Bekle, şu an canım çok az, gelemem. Ben öldüm gençler.
Hoppa seni de aldım.
Abi dur sen benimle ikimsin ya.
Ben de öldüm.
<laughs> Sen ne gittin?
Ay ölüyorum.
Evet arkadaşlar şu an Ece ile beş kaldık.
Ulan yanlışlıkla rakibin değil.
Biz derken ben kaldım yani, Ece bir hiç değil.
Ayıp.
Beni izleme.
<laughs>
Seni haysiyetsiz. Gel lan. Jotun mu?
Ya Allah'ım tövbe tövbe.
Aa! Kaç. <laughs> Arkana bak bana.
Jeton düşmedi herhalde.
Ben seni yiyeceğim abi. Yani yiyeceğim derken yeneceğim.
Ya.
Baksana tek vuruşta yük kırıyor.
Oha sekiz bin dört yüz vuruyor tek vuruşunda. Yalnız Ece sana iki vurma gibi bir yeteneği var.
Tam şu an gerçek bir V S, ay V S atıyoruz.
Bak.
Hiç gerçeğe benzemiyor Ece bu.
Hoppa gel bakayım.
Aha. Evet Ece'nin
Sen zaten oradan da kaçamayacaksın çünkü öyle yavaş bir robotun var ki. Öldün. Ah.
ölmedi.
Anam.
Ha hiper şarj bas.
Ay bismillahirrahmanirrahim, kaç kız. Arkana bakmadan. Sıçtım.
Tövbe ya. Bastım. Çıtı çıtı. Oha.
Pat.
Hoppa.
<laughs>
Lan. Atladım şuraya.
Evet.
Oh, ha, çok çok zevkli.
Oh, lan ne oluyor?
Evet.
Çok sıkıntılı yerdeyiz ikimiz de.
Hadi.
Bu arada bence Yusuf alacak çünkü aran, alan daralıyor.
Evet ya. Yusuf alacak.
Bence Ece sal bence.
Evet.
Abimin ultisi varsa senin...
Doldu bile.
Oğlum hiç ulti basmasan direkt alırdın.
<laughs> Hayır, şeyim doldu.
Boing.
<laughs> Kazandım.
Ha.
Vay!
Ah be.
Evet arkadaşlar yine abim kazanıyor.
Ama yine de iyi ilerledim.
<laughs> Bura
Yine mi?
Yine iyi ilerledim ya. Öf. Neyse.
çok sıra. Neyse hadi yeni maçımıza geçelim.
Ben hazırım.
Her tür farklı bir kom şey.
Abi bir bot da versene, bir bot. Bir bot olsun.
Ya boş ver, botsuz ya.
Bir bot olsun.
Bot, bot sarmaz.
Bot ver.
Bot sarmaz. Kabul et, bot sarmaz.
Hadi, hadi başla başla başla
Ben
Bir dakika
başla.
hazırım.
benim şeyimi karakterimi seçmem lazım.
Oha, adam bibi oldu. E, ağla.
Abi benim hesabım kötü ya. Seçemiyorum. Adam. Hadi da kim hazırlar beni?
Bir dakika.
Tomar. Tomar.
Bekle.
Evet, Mustafa'yı bekliyoruz.
<laughs> Üç buçuk saat sonra.
Mustafa.
Tamamdır.
Elbet Mustafa gelecek.
Ben başlıyorum.
İyi ki de üç buçuk saat sonra dedin ha. Şimdi üç buçuk saat sonra ya dedin, biraz keseriz. <laughs>
Tamam.
Buraları da keserim ha.
Oğlum ben çok kötü karakterler aldım.
Evet, şimdi maç başladı.
Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik şimdi.
Ben ni niye...
İlk Yusuf'la karşılaşıyorum.
Ha doğru lan.
Ece'den kit mi vardı lan?
Lan Miko ne kadar iyi ya.
Abi, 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 abi.
Bende kit yok, az önce çıkardım.
Ha pardon, tamam tamam sen o muydun ben sen. Şey.
Lütfen beni de arkadaş olarak sayın.
O bunlar hep takım olarak oynuyorlar. Ben de sizin takıma girelim.
M Muti.
Ece'ye saldıralım. Okey mi?
Benle ol.
Okey, okey, okey. Pardon abi, özür dilerim ne olur özür dilerim.
Hayvansı herifler sizi.
Tamam dur, tamam diyorum ha.
Sizi öldüreceğim.
Ya oğlum mal mısın ya?
Kanka yemezler.
Sen benim abimin...
Ben ben böyle sıkıntıyım.
Oo.
Cot oldu.
Lan. Ulan ya sen.
Aferin ya sen.
Evet.
Oh canıma değsin.
Benim canım çok yüksek ama.
Ah.
Olur.
Evet.
Neyse bu maçtan da çıkalım.
Bence Ece alacak.
Oğlum ne Ece alacak zaten. Daha ne konuşuyorsun?
Tamam. Buraları kesiyorum zaten. Son maçı Ece aldı diyeceğim burayı. Ya da ya.
Ece aldı zaten, konuşmayın. Ama hiper şarjımın ümidini bekliyorum.
Ben belki.
Abo, abo adam vuruyor. Hiper şarjım
Ay pardon, <laughs> elim çarptı. Neyse çık çık çık.
Oğlum benimki böyle kaldı lan. Aa, çıktı.
ben iyi oynuyorum ama.
Ben bir daha max almayacağım.
Ay dur, her her dakika başı değiştirmemiz gerekiyor değil mi?
Ben de bunu almayayım. Evet arkadaşlar son maçı Ece kazandı. Şimdi yeni maça geçiyoruz.
Hemen geç.
Geçelim baba. Ben bu karakteri çok seviyorum.
Geçtik.
O yüzden bunu aldım. Hiç kimseye göstermem.
Oğlum sesini duyduk ya, Edgar aldı.
Ha.
<laughs> Yazık.
Yazık kafama.
Yazık beynine.
Yazık inek.
Lan kar yağıyor.
Ayağıma ayağıma konmaz. Aa lan. Bir dakika.
Yok oğlum ne kare?
Ya bu dolu dolu.
Ay pardon.
Dolu mu?
Hemen de yiyorlar.
Arkadaşlar hemen de yiyorlar. Ben de kar yağıyor dedim. Dolu yağıyordu normalde.
Dolu.
Dolu da ayağım yok ki enayiler. <laughs> Yazık beyninize. Yazık beyninize ya.
Ne yani? Hadi o zaman ne yani?
Ben full eksik görüyorum oradan karakterini. <laughs>
Bu ne şimdi?
Ha, Edgar almış, kabak gibi görünüyor orada.
Oğlum sesini de duyduk zaten.
Ben duymamıştım.
Arkadaşların sesini duyması için biraz açıyorum.
Ben neredeyim, sen neredesin?
Song tutorial.
Nemrud'un kızı. Bugün de çok şükürüz. Ay ay çok şükür.
Merhaba arkadaşlar, yeni ma- maçımıza geçtik.
Ay hoş. Ay hoştu lan.
Gel lan Yusuf.
Sen misin lan o?
Ece.
Evet.
Ya üf.
Ih.
Kankam takım olalım Yusuf. Gerçekten.
Yo olmam ben sana tabii.
Tamam.
Ih.
Ölsem de olmam ki.
Ih.
Yani oyunda ölmem.
Öldüm.
Ya oğlum beni öldürme.
Ya söylemedin ki takım olalım. Ananı.
Sen kimsin lan?
Öldüm.
E ben şey ben ben bay bay.
Ben
Lan oraya niye attım ultimi? Oto basmayacağım bir daha. Gelsene ya sen be.
yok yok olmadı.
Üf ya bir gel. Allah Allah.
Ben görev tamamlayayım öyle geleyim.
Evet arkadaşlar bu maçta Mustafa kazandı. Yeni maça geçiyoruz. Herkes hazır olsun.
Ya bir bakın bir dakika, bir hemen videoyu durdurun ve aşağıda yorumlar bölümüne bu
Pardon.
Hiçbir şey yok.
maçın kim kazanacağını yazın.
Bunu yapalım.
Bakalım bilebilecek misiniz? Bilene bizden büyük bir hediye geliyor.
Ne? Biraz bok
Bir hediye hala aklımızda yok.
Bir çeyrek altın.
Maça girdik değil mi?
Evet, bir tam altın hediye karar verildi. Abonelerimizden birine bir tam altın.
Oha iki tane çeyrek altın.
Aynen, bizde o kadar para var değil mi?
Yapmanız gereken şey abone olup like atıp kimin kazanacağını yazmak. Okey mi?
Oğlum bizi bitirmeyin. Bir tam bir tam altın. Bir tam altın.
Eh.
Ya oğlum niye çıktın?
Bam. Geber.
Oğlum sen niye çıktın?
Ben sesini
Aa, lan ne?
Niye çıktın?
Aa, hile. Hile, yeminle hile.
Ne
Ya niye
Çıkmak
oldu ki?
çıktın?
istedim. Kupa kasayım dedim.
Tamam.
Ya Ece ya.
Buraları, buraları keselim şimdi. Buraları keseriz. Masa geç.
Tamam.
Ben hazırım zaten.
Evet arkadaşlar, yeni turda Ece yok.
Ece bizi sattı.
Evet, Ece bizi sattı.
Sattı, sattı.
Bu da son turlardan birileri olsun değil mi?
Ne ara sattım ayol, bir kupa kasayım dedim.
Bence de. Tamam bunu.
Foyanız ortaya çıktı, ağlayın.
Bu turda.
Neyse, önemli değil, önemli değil. Böyle satıcı insanlar dünyada vardır.
Ya ben bu turu
Yalnız
Konuşma be.
ben bu turu koymayacağım. Ya oğlum çok şey saçma şeyler konuşuyorsun ya.
bence de.
Ben mi?
Ya herkes görüyor.
Sen tabii.
Dayılarım, amcalarım bana abone. Her şey duyuluyor, görülüyor.
<laughs>
Çok saçma şeyler konuşuyorsun ya.
Ben kazandım.
Ben kapatacağım ha. Son tur.
Ben kapattım.
Sen hiç konuşma.
Anam kapattım ben.
Değilsen burada konuşma.
Videoma da mı?
Kendin de mi çekiyorsun sen video?
Evet.
O zaman bizle oynasana. Kendi başına bizim yanımız.
Ama böyle video çekilmez ya. Hadi ya devam et.
Ben kazandım ha.
Tamam.
Son turumuz olacak diyeceğim. Ee, şey de olmuyor. Şey de yok işte.
Sabır.
Evet. Bu maç son turumuz olacak. Ondan sonra ondan sonra farklı bir oyuna belki geçeriz, belki geçmeyiz.
Arkadaşlar.
Yani süreye göre bakacağız.
Onu da bu maç sonunda bakacağız.
Veya beşe beş oynarız.
Bunu mu alayım?
Bakacağız.
Yo, Brawl Stars'ı kapatacağız. Ha, başka oyuna geçer miyiz?
Evet ben yenildim.
Evet, Yaser.
Yaser de kazandı. Şimdi geçelim maç sonuna.
Oğlum.
Bence bundan sonra daha başka oyuna geçmeyelim. Ben de oyun yok çünkü.
Ha ha ha.
Bence de tamam.
Tamam. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Şimdi kes editle yap.
Tamam hadi editlemeye girelim.
Tamam hadi şimdi edit vakti. Kap, CapCut'a girelim.
Kapatacak.
Sizi hıyarlar, benim
Bakayım.
Ben bütün botları açıp oynayacağım.
videomu mahvetti.
Şuradan zapsut neredeydi?
Neyse bundan devam ki.
Zapsut'u sildim ben. Ha buradaymış.
CapCut
Yazık, onun gözünün önündeki şeyi görmüyor ya.
Evet videoyu başlıyor. <laughs> Oğlum video çok, çok şey ha. Neyse şunu ekleyelim.
güzel video oldu.
Ben de izlemek istiyorum.
Birinci galiba. <laughs>
Video daha bitmedi.
İzleyemezsin. Bot.
Şuraları hep şey yaptık ha. Buraları hep keseceğim ben. Tüh.
Oğlum yalnız osuruyor gibi gözükmüyor bak bir gel al.
<laughs>
Bir şey değil mi, ben videoda buraları kesmeyeceğim.
Oğlum ben niye buraya basıyorum?
Foyanızı ortaya çıkaracağım.
Bra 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 bra.
Buraları kesmeyeceğim videomda.
Buraya geç, buraya geç, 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 geç. Şimdi bekle, geç buralara, geç, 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 geç. Ha, bir dakika dur.
Ay hoştu lan. Ay hoştu lan.
Başla, ha başlamadık.
Hiç de güzel gelmiyor ha sesin.
Gelmiyor mu?
Tamam onu da bir dahaki tur gelecek dedi.
Siz çok
Üh. Oo çok kritik. Ay ölüyor.
Arkadaşım ve kardeşimle beraber. Bekle.
Az geri al.
Bir dakika.
Ben geber ala zıla.
Ma.
Arkadaşım ve kardeşimle beraber V S atacağız.
Şimdi ben toksiyim diye beni linçlerler.
Şurası.
Neyse bana ne ya.
Hayır şuradan. Bak. Arkadaşım ve kardeşimle beraber V S atacağız.
Arkadaşım ve kardeşim de sen yeter. Mustafa demene gerek yok. Dur bir bakalım.
Arkadaşım ve
Dur bir dakika şuradan başla. Tamam buradan.
şuradan düzenle.
Buraya kadar al.
Editini sen et.
Şuradan aşağısını siliyorum. Sil bakalım. Arkadaşım ve kardeşimle beraber V S atacağız.
Hani video başlangıcı selam demiyor musun?
En başına bir video koy. Hepinize merhaba arkadaşlar diye. Yani bizi görmemiş olabilirsiniz çünkü bu Ece'nin kanalı aslında.
Ha bak burayı dedin. Burayı geç. İşte bu bu
Benim kanalımı etiketlemeyeceksin değil mi kesin?
Ben bu turu saymayacağım ya. Bak. Herkes çok konuşuyor.
Bence de. Ben ne yapayım bak.
Bence onun ses çok güzel geliyor. Sen ben bunu kendi kanalıma yükleyeceğim. Başlıyorum.
Nerede lan bu?
Sessiz olun.
Ha, burada. Buldum lan seni hıyar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ay öleceğim. Bekle.
İki. Hepinize Tamam.
üç, iki, bir diyor ya.
Hepinize merhaba.
Yusuf bu ses normal mi?
Ha tamam dur.
Bu pat pat sesi.
Hepinize Tamam dur. Düzenle böl.
Neyse oraya gitmeyeyim şimdi, gaza falan ölürüm, hiç uğraşamam onunla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa kankam ve e, kardeşimle beraber V S atacağız.
İyi ötestek.
Tek hesaplaşmada.
Adam öldü oraya ya, ağla.
Hemen başlayalım.
Ha ha ha.
Bekle bir dakika.
Ehe.
Başladık.
Hiç de iyi bir oyuncu değilim, aşağısımı oynuyorum. Şunu alırım.
Çok açmışım onu Mustafa.
Ben hesaplaşmaya kalmaya geldim. Hayır, aferin, ne haber?
Ohoho.
Tamam buraya geçelim.
Ha! Full can basayım ben burada. Full bak, can basarak gidersem alıyorum ha.
Bastım.
Bunu fark ettim. Gel lan buraya. Zıtta.
Nasıl çektiniz ki?
Bekle ben şuradan ilerleyeyim.
Sekiz. Aa bu da öyle değil.
Atıcı karakter oraya vuramıyor sandım mal.
Oraya geçti artık hala.
Ölüyorum. Ölüyorum. Ah be. Orada neyse iyi ilerledim.
<laughs>
Senin gülüşün o.
Evet.
Ya oğlum senin videoda sesin çok kötü çıkmış.
Benim.
Yalan mı?
En başlarda güzeldi, oyun içinde biraz kötü çıktı.
Evet. Ben bilerek o yüzden.
Tamam dur dur.
Konuşmama izin vermiyor. Ben o yüzden oyun sesini kapattım. Oyunun sesini kapat, sesin çok güzel çıkar. Bilmiyorsam da senin hatan bacım.
Tam şurada.
Benim kanalı açıklamaya sabitler misin?
Yo. <laughs>
<laughs> Tamam, ben de sana sabitlemeyeyim o zaman.
Ece'nin olduğu bölümleri de sil istersen.
Ece geldi bölümü kes.
Benim olduğum bölümleri de mi sil dedin?
Ne?
Boş ver.
Artık konuşabilir miyiz?
Ben hala devam ediyorum ama.
Hı hı, konuşalım.
Ih, burada biri var. Aa, Clank'miş.
Bakalım şurayı sildim.
Berry iyi karakter. Ama benimkini daha da güçlendirmem gerek.
Tamam.
O yüzden hemen Berry'yi güçlendiriyoruz. Tabii paramızı bit... Yet... Lan. Lan. Param boşa gitti.
Bence oyunun sesini kısmalıydı.
Lan.
Evet. Acayip açmışım. <laughs> Allah'ım ya.
Ay yüklen. <gasps> Meg var. <laughs> Meg var.
Tam o kadar direndik direndik, en sonunda izin verdi.
Leon var.
Şey.
Ay ölüyorum. Ölüyorum. Öldüm.
Abi bu maç çok sardı ya.
Senin gibi Leon'un. Neyse.
Bu da bir şey.
Duyguları darmadağın.
Yuh.
Beni değiştir.
Helal lan. O, o, ya, o anlamda helal değil.
Kime yuh? Kime helal?
Helal.
<laughs> Anladım.
<laughs> Bak bunu öldürüyorum, şunu yine basıyorsun nasıl oluyor?
Kanka şey ultimden önce hiper şarj basacaktın. Hiper şarjla düşecektin.
Niye? Çok mu iyi oluyor?
E, onun daha fazla hasar vermiş olursun. Düşünce de hiper şarjın devam etmiş olur da. Hem ultin hem normal ateşlerin hiper şarjı olur.
Ay çok güzel oynamışım be oradayken.
Bak ne
Ne güzel de yenmişim ha sizi.
Bak şuradan geçemedim. <laughs> Ah. <laughs>
Ya nasıl karakterin canı dolamaz ya? Adamın canı...
Sen burada Ece sağ bence dediğin zaman böyle yapıyorum.
Son kararım. Dın dın dın. Dın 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 dın.
Evet, Ece geberir.
Dın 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 dın. Dın dın dın.